Canım. İster kalıpta kal, ister kalma. Ne misafir geliyor ne de biz misafirliğe gidiyoruz. Seni de keyfin bilir o. Kendini boşu boşuna yıpratma. Tamam mı? Aha. Aha. Korkma. Kendini serbest bırak. Ne kimse geliyor ne de biz bir yere gidiyoruz. Canım benim. Eyvallah. Bismillah. Valla seni kandırdım. Seni kandırdım. Seni kandırdım. Misafirlerim geliyor. Misafirlerim geliyor. Neymiş? Demek ki böyle yola geliyorsun sen. Yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Vallahi yine şimdi seni keseceğiz, afiyetle yiyeceğiz. Ne kadar güzel olmuş. Benezer be, benezer. <laughs>